Evet arkadaşlar, bugün kediciklerin oyununu oynuyoruz. Giriş yapıyoruz.
A- Ayarlara mı gireceksin artık acaba?
Evet, burada bize bunlar karşılıyor. Benim miniklerim var burada. Evet. Size şimdi birazcık oyuncakları tanıtayım. Şimdi buraya bunu takıyorsunuz. Ne böyle atıyorsunuz. Takıyorsunuz. Ne böyle atıyorsunuz. Takıyorsunuz. Ne böyle atıyorsunuz. Yani bu böyle atmanıza bağlı bir şey olarak karşınızdan dönüyor dönüyor. Burada bizim minik bir tane zebramız var. Ekiyoruz havuçlarımızı. Burası uyuma yeri. Tuvalet. Banyo yapıyoruz burada. Şöyle göstereyim. Şöyle banyo yapıyoruz. Kendiliğinden çıkıyor. Evet, buradan böyle zıplıyor. Buradan da herhangi bir hayvan ile bize veriyor, bakın şu üstteki gibi. Burada veren hayvanlara göre biz yapıyoruz. Devam edelim. Bu zebramızı artık büyütmek, büyütmek isterim.
Adam bütün çantaları getirdi, benim taksiye arkaya koydu.
Neyse. Evet, zebramız büyüdü. Çok güzel. Ay, bunu boğmuyor. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Burada böyle
Yani böyle bir şey yakıp bir siperi olup böyle bir yeri yok bizde.
aşağı iniyoruz.
Bir şey çok
Evet, böyle arkadaşlar. Arkadan birazcık ses geliyor. Bir şey olmaz.
Eteğimizden
Burası yine uyuma yeri.
Hani camı falan olsa dış tarafa girersin, korunur.
Buradan göstereyim. Göstermiştim herhalde. Göstermediysem yorumlarda yazın. Başka videoda göstereceğim. Burada bizim mangal aletimiz karşılıyor. Burada oturma yerimiz. Burası başımız oluyor bizim.
Yarın açacağını Yani on derece daha düşüyormuş dedi.
Burada da bizim ektiğimiz şey.
Kimse dışarıda
Şu anda ben havuç ekiyorum. Şuraya tıkladığımızda da bakın böyle şeyler çıkıyor.
on derece düşüyor hakikaten.
Evet. Şimdi şuraya da göstereyim.
İyi böyle iyi, az biraz.
Burası oyun yeri. Hangi yumurtayı açarsanız alırsınız ona göre.
Göbeğimiz gevşetiyor vallahi.
İyice de ben
Mesela ben şunu
Vallahi gevşetiyor.
Şeyleri
Buna bile
yapıyorum. En sevdiğim oyun bu seri benim.
ya tamam böyle daha iyi.
Evet, Neyse.
Sönerse sönsün.
Evet arkadaşlar, kaybettik çünkü. Neyse, bir kereciğine hak diyelim. Bir dahakine de istemeyiz zaten. <clears throat> Atlayalım. Bu videoyu kapatalım. Eve dönmek zorunda kaldık çünkü videoyu kapattığım için.
Şey yapıyor hayatım arabaları çekiyor.
Tekrar oynayalım.
Bakmayın yani.
Arkadaşlar size burada tavsiye veriyorum. Asla böyle altınların peşine koşarak hareket etmeyin. Çünkü o altınlar bize tuzak, tuzak olarak koyulmuştur. Haberiniz olsun.
Erol buraya geldi komple keyif alıyorlar.
Şu yerler çok sıkıntılı ama bir şey olmaz.
Şuraya oturmuş çakal bilerek. Burada var.
Evet.
Kameram mı açılmıyor?
Geliyoruz. Şurada o kadar
E bugün çektim ben resim bir sürü.
yaptık.
O, bu, o bugün bir şey yapmışımdır ona.
Evet, devam ediyoruz.
Telefonu aç kapıyı
Çok güzel, güzel. Devam ediyoruz.
Baba bu oldu. Bunu satayım mı telefonumu abi gerçekten söylüyorum.
Tamam gel bak, burada yer var bak.
Tamam.
Bak burada var.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Ne güzel oğlum.
Arkadaşlar çok sıkıntılı bir alan. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Baba ne söyleyeceğim sen?
Uzaya çıktık.
C N N Türkleşebilir mi? Hayır.
Güzel gidiyoruz. Güzel, güzel, güzel. Ve hediye paketimize ulaşmış bulunuyoruz. Gayet güzel. Şimdi bu hediye paketimizden bize çok güzel bir hediye gelecek. Evimizin dekorasyonu, evet. Koşu aleti. Deneyelim bakalım şununla. Böyle hızlandırıp yapabiliyorsunuz.
Hasan da bir arkadaşım var.
Da gelir diyordum. Bir sesli çıkmıyor.
Evet, böyle fırlatabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, tekrar o oyunu oynamak isterim ama öbür oyunları size tanıtacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse, evet, şimdiden söylüyorum her zamanki gibi kanalıma abone olup
Ya otur.
yorumlarda başka hangi oyunları oynayın belirtmeyi unutmayın. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu oyun bir bu oyun bitmeden şimdi oyunu terk edeceğim. Çünkü şu anda vaktim hiçbir şekilde yok. Ben şimdi size güzelce bu oyunu tanıtacağım. Sizin haberiniz olsun. Benden söylemesi. Arkadaşlar şu anda reklam mı çıktı bilmiyorum ama çık gir yapsak iyidir bence. Çıkalım, bir daha girelim oyuna. Evet, çık gir yapacağız arkadaşlar. Evet, oyunumuzu şöyle gösteriyorum. Gayet güzel bir oyun bence, tavsiye ederim. Neyse. Evet, gayet güzel bir şekilde bize yine böyle attı. İki dakika çıktık, bütün herkes bir yerlere dağılmış. Koşturmuş yemiş her şeyi. Evet, bakalım bu nasıl yapacak? Hah, kal burada böyle. Hah.
Bartu şu ışığı açmadın mı?
Neyse arkadaşlar, boyama oyununu hemen tanıtacağım.
Tamam.
Hangisini seçelim? Bir sonraki videomuzda bana yorumlarda biri belirtmeyi unutmayınız lütfen. Evet, şöyle yapalım, boyayalım, edelim arkadaşlar. Şimdi böyle böyle yapalım ya da böyle yapalım. Yok ya, böyle yapalım. Evet, böyle yaptık arkadaşlar. Bu gitmedi diyelim. Evet bak, böyle güzel. Hatta durun bak, orayı öyle yapsak, böyle yapsak. Şunu kapalı rengi.
Vardı, bilmem ne vardı, o vardı, bu vardı.
Evet, böyle idare eder gibi ama şimdilik aklıma bir şey gelmediği için biz böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Diğeri otuz bir mi otuz beş mi ne izlendi?
Şöyle boyamamız var.
İkinci en çok o video.
Bence bu boyama şeyi çok güzel olmuş.
On izlendi. Aradan on beş falan izlendi. Nasıl oluyor bu ya? Ben çok şaşırdım.
Tekrar söylüyorum, bu oyunu size tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun.
Demek ki insanların çok hoşuna gitmişler.
Oraya hangi renk yapsak? Dur şimdi. Hmm. Şu şuraya güzel. Arkadaşlar yeşil yapmayayım. Yeşil gitmez hiçbir, hiçbir şekilde.
Bir de videolarını böyle bulanık gelirse o kadar seyredilmez.
Bu renk yapalım. Bunun böyle ortamsı bir, bir rengini bulalım. Anam gitti. <laughs> Tekrar boyayalım. Böyle güzel yes diyelim, güzel diyelim. Evet arkadaşlar, böyle bir reklam çıktı karşımıza.
Kocaman çekirdeğin içinden küçücük çekirdek hemen.
Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere buraya tablomuzu güzelce astık.
Çok avucunun çekirdek yedim ben.
Yine ekimi işleminden geçti.
Ne ayıp ayıp insanlara.
Bakın yine oyun oynadım ve evi yine pisletmişler.
Niye gidelim
Allah'tan sadece çocuklarımı burada tutuyorum. Başlığı çıkardığımda ne olur Allah bilir onu. Neyse, bu oyunda tanıtacağım size arkadaşlar.
Vallahi sanki sen bir kırk beş falan olmuştur mu geri gidiyorum.
Güzel bir oyundur kendisi.
Bir elliye gidiyor musun sanki?
Tek attım.
Evet, şöyle yapalım, yapalım, yapalım.
kırk beş tek attım.
Gerçekten mi?
Aynen.
Geçen gördüm sen de gelip gitmişsin.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz gördüğünüz üzere.
Kiloyu da tam yap hadi.
He?
Kiloyu da tam yap.
Neyse,
Onu ben de yapacağım. Ben
Bize geldiği zaman tartıl.
buraya böyle atalım bombamızı. <laughs>
Terazi var ya bizde.
Hı hı.
Buradan böyle fırlatalım. Şuradan da. Anam, yanlış yerden attık arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Oo Bedi sen nefesi sövdürttürdün bana ama ha.
Arkadaşlar buradan atmamız gerekecek.
He? Fena koydular sakın gösterme yaptırma.
Arkadaşlar gerçekten sıkıntı.
Oyun şimdi olursa var ya alev alev olması lazım.
<laughs> Sıkıntı arkadaşlar, bu sıkıntı. Neyse.
Acayip.
Şöyle pat diye vuralım artık. Pat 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 pat. Bitirelim artık.
Şu an o ateşleyince
Evet arkadaşlar.
ilk defa böyle bir ilk defa bu kadar hissediyorum.
Devam ediyoruz. Buradan böyle.
Vallahi ama harbi ya.
Ateşi normal yaptığım gibi aslında.
Böyle tutturmak birazcık zor. İzlerken kolay gibi geliyor.
Falan değiyordu ateş yani.
Anam yanlış yere attım arkadaşlar. Bu kadar yaptı. Bize domates şeyini verdi ama bir şey olmaz. O da güzel.
Telefonu
Evet arkadaşlar, böyle bir reklam da çıktı karşımıza. Bence değişik bir oyun. Neyse. Reklama hemen at atlıyoruz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Olmadı arkadaşlar.
Ben de bulamadım ya.
Benimkisi ölecek kesin.
Bulamadığım bulamadığım ben
Evet. Bir de domates vermiş.
Ayrılmaz bulurdum
Arkadaşlar bu kadardı. Evet arkadaşlar. Bugünkü attığım video gibi bu videoya tamı tamına yirmi like istiyorum. yirmi like'ın üzerine koyalım ki hemen olsun.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizimle kalın, hoşça kalın.